Gene İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan rivayet etmişler. Hakim İbni Hizam radıyallahu anh nakletmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki El bey'ani bil hıyar. Alıcı ve satıcı muhayyerdir. Malem yeteferraka, ayrılmadıkça. Alıcı ve satıcı ayrılmadıkça muhayyerdir. Fe in sadaka ve beyyena, eğer doğru söyler ve alışverişle ilgili satan malının özelliklerini, alan da ödeme yapacağı vakti, zamanı, günü, şekli açık bir şekilde beyan ederlerse burike lehuma fi bey'ihima, bu alışveriş her ikisine de mübarek kılınır. Ve in ketema, eğer gizlerlerse, yani satıcı malının kusurunu gizler, alıcı da ne zaman ödeyecek, nasıl ödeyecek, şart şurt nedir? Burada bir kapalı nokta bırakırsa ve kezeba yahut da birbirlerine yalan söylerlerse muhikat bereketu bey'ihima, o alışverişlerinin bereketi kalmaz. Bereket kaldırılır. Burada da bir iki nokta üzerinde duruverelim hemen. El bey'ani bil hıyar, bu çok meşhur, malum bir alışveriş bahsinde, buyu bahsinde üzerinde çokça durulmuş bir hadistir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kastı neydi burada? El bey'ani bil hıyar ma lem yeteferraka, ayrılmadıkça alıcı ve satıcı muhayyerdir ne demek? Bazı alimler bu ifadenin zahirini esas almışlar ve demişler ki alışverişin yapıldığı meclisten, ortamdan ayrılmadıkça, her biri ayrılıp başka bir yere gitmedikçe alım satımı bozmakta muhayyerdirler. Meclis devam ettiği sürece, ortam devam ettiği sürece alıcı almaktan vazgeçebilir, satıcı da satmaktan vazgeçebilir. Bir muhayyerlik var. Ayrılırlarsa beden olarak o meclis dağılır. Bir dükkandan alışveriş yapıyorsa adam dükkandan çıkar giderse artık kesinleşir, bunun geri dönüşü yoktur şeklinde bedenen ayrılmayı, meclis ayrılığını Efendimizin kastettiğini söylemiş bazı alimler. Bazı alimler böyle anlamamış. Demişler ki buradaki ayrılmaktan maksat taraflardan herhangi birisinin akdi bozmasıdır. Bedenen ayrılmak şart değil. Bedenen ayrılmak da mümkün olabilir ama akdi bozduğuna dair bir irade beyanı olursa o zaman alışveriş bozulur demişler. Hatta çok malumdur, meşhurdur.
İbni Ebi Zib el-Medeni, Medine ulemasından İbni Ebi Zib, İmam Malik bu ikinci grup ulemadan diyor ki buradaki ayrılmaktan maksat caymaktır, alışverişten caymaktır. Bedenen ayrılmak, meclis ayrılığı kastedilmemiştir burada dediği için bu İbn Ebi Zib demiş ki Malik burada hadise muhalefet etti. Kendisine tevbe etmesi teklif edilir, etmezse boynu vurulur. Peygambere muhalefet ettiği için. İmam Ebu Hanife de bu görüşte. Yani hatta diyor ki farz edin ki bu adamlar bir gemide yolculuk ediyor. Aylarca bir yol gidecekler. Yani meclis ayrılığı diye bir şey yok. Aynı ortamın içindeler. Bir gemide gidiyorlar. Bir alış-veriş yaptılar. Bu adamlar alışverişi bozmak istese ne yapacaklar? Meclis aylarca devam ediyor. Nasıl olacak bu iş? Böyle bir açılım da getiriyor İmam Ebu Hanife Hazretleri. Dolayısıyla diyor ki bu şeydir. Sözlü olarak alışverişin taraflardan birisi tarafından bozulmasıdır. Alışverişten caymaktır. İmam Ahmed bin Hanbel'e bu mesele soruluyor. İbn Ebi Zib Malik'i böyle böyle itham etti. Çok ağır bir itham bu. Siz ne dersiniz? İmam Ahmed diyor ki İmam Malik hadisi inkar etmiyor. İmam Malik hadisi tevil ediyor. Hadisin anlaşılma şekli böyledir diyor. Bana göre Efendimiz bunu anlatıyor diyor. Bir kimse tevil yaptığı için boynu vurulmaz. Ama bu tavrı görüyorsunuz. Bu tarihin ta erken dönemlerinden bu yana bu şekilci, lafızcı, zahirci anlayış dediğimiz anlayış tarihin erken dönemlerinden bu yana varlığını sürdürmüş. İşte bugün de Selefi dediğimiz kesimde bu anlayış var. Nas'ın zahiri neyse o. Bunu niye söyledi, nasıl söyledi, illeti nedir, maksadı nedir, gerekçesi nedir, arka plan. Ben buna ilgilenmiyorum arkadaşlar. Böyleyse böyledir. İşte bu anlayış biraz da seviye düşünce, çoluk çocuğa düşünce IŞİD'e dönüşüyor. Oradan katliamlar, kelle uçurmalar, efendim tekfirler havada uçuşuyor. Naslardan hüküm çıkarmak kolay bir şey değil. O bakımdan ayetten ve hadisten hüküm çıkarırken mutlak surette şöyle bir kafamızı kaldırıp bakmamız lazım. Bizden öncekiler ne demiş? Bu konuda hangi imam nasıl anlamış bu ayeti, bu hadisi nasıl anlamış? Odun benim odunum deyip de burnumuzun dikine gitmek doğru bir şey değil.
Evet, ikincisi, burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hikmetten bahsediyor ama aynı zamanda bize bu hikmete bağlı olarak alış-verişte bulunması gereken şeylerden de bahsediyor. Yani bey'in, alışverişin sıhhat şartlarından da bahsediyor bize. Ne buyuruyor? Doğru söyleyecekler ve açık olacaklar. Birisi malının kusurunu gizlemeyecek, malının özelliği neyse bunu aynen söyleyecek. Öbürü de ödemeyi nasıl yapacak, ne zaman yapacak, kaç para yapacak. Yani garar bulunmayacak, teknik tabiriyle aldatma, kapalı nokta, karartma bulunmayacak. Böyle olursa alışveriş fasittir. Hanefi mezhebine göre fasittir. O kapalı nokta eğer ortadan kaldırılır, telafi edilirse alışveriş geçerlidir. Arıza ortadan kaldırılırsa efendim. Bu olmazsa ne olur? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bereketi olmaz buyuruyor. Belki alırsınız, belki aldatırsınız, belki ne bileyim metazori bir işlem yapmış olursunuz ama yaptığınız bu işlemde size bereket olmaz. Bu rivayet bize dediğim gibi yani hem bir hüküm bildiriyor hem de hikmet bildiriyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin izah tarzı, beyan tarzı burada da kendisini gösteriyor. Yani karşımızda bir kanun metni yok. Bir fıkıh kuralı kaidesi gibi formüle edilmiş bir metin yok. Bereketten bahsediyor, açıklıktan, kapalılıktan bahsediyor. Ama bunun arka planında ne var diye baktığınızda ilgili diğer rivayetler de göz önünde bulundurulduğunda burada alışverişin sıhhatinin şartlarından da bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İmam Ebu Hanife Hazretleri için anlatılan bir şey var. Kumaş tüccarıymış malum. Bir gün dükkana bir arkadaşını emanetçi bırakmış. Kendisi derse gitmiş. Dükkandaki malların özelliklerini de söylemiş arkadaşına. Şu kumaş şu kadardır, bu kumaş bu kadardır. İşte şu kumaşın özelliği şudur, bu kumaşın özelliği budur. Bir de özel olarak bir kumaş, bir top kumaş gösterip bak bu kumaşta arıza var demiş. Eğer birisi gelir bunu bakar beğenirse bu arızasıyla birlikte söyle, fiyatını da şu kadar yap. Çıkmış gitmiş, sonra bir müşteri gelmiş dükkana.
Efendim bakmış, sormuş, soruşturmuş. O arızalı kumaşı bu kaça demiş. Adam demiş onun fiyatı şu. Fiyat uygun gelmiş. Kumaş güzel bir kumaş ama arızası var. Fakat gel gör ki arızayı söylemeyi unutmuş adam. Müşteri almış kumaşı, parasını ödemiş, çıkmış gitmiş. Sonra İmam Ebu Hanife gelmiş. Ne yaptın, ne ettin demiş hesap görürken. Demiş ki ya işte o kumaşı şu kadar. Ya bunu kime sattın demiş. Söyledin mi arızasını? Vallahi unuttum demiş ya. Eyvah demiş, ne yapacağız peki şimdi? Hemen çıkmış dükkandan adamı arıyor. Aramış, taramış, sormuş, soruşturmuş. Belki aradan birkaç gün de geçmiş. Sonunda adamın Hicaz'dan gelmiş bir adam, bir tüccar olduğunu öğrenmiş. Adam almış kumaşı Hicaz'a gitmiş. İmam Ebu Hanife adamın peşinden Hicaz'a gitmiş. Adamı bulacak. Ya kumaşı geri alıp parasını verecek veya parasının bir kısmını iade edecek. Bu kumaşta arıza vardı diye. O meşakkatli yolculuk efendim bu İmam Ebu Hanife'nin gözünde değil yani. Haftalarca yol gitmiş, Hicaz'a ulaşmış. Mekke'de mi Medine'de mi hatırlayamıyorum. Sormuş, soruşturmuş, adamı bulmuş. Gitmiş, kendini tanıtmış. Adam da elbiseyi güzelce diktirmiş üzerine giyiyor. Demiş sen bunu nereden aldın? Ya demiş Küfe'den bir dükkandan aldım. Kaç paraya aldın? Şu kadara aldım. Ya o dükkanın sahibi benim demiş. Bu kumaşın şurasında bir arıza vardı. Arkadaşıma emanetçi bırakmıştım. Efendim, sana söylemeyi unutmuş. Şimdi ben senin bu kumaşa harcadığın parayı yanımda getirdim. Al paranı ver kumaşımı. Adam demiş yok ben kumaştan memnunum. Bir de bunu diktirdim, para verdim. Ama demiş arızalıydı bu kumaş. O zaman ben sana paranın bir miktarını vereyim, iade edeyim. Adam demiş istemiyorum, ben elbisemden kumaşımdan memnunum. Parası da bana fazla değil. Git yoluna. İmam Ebu Hanife olmaz demiş. Ya benden kumaşı geri alacaksın, parayı vereceğim sana. Diktirme parasını da ödeyeceğim sana. Ya da işte arızası kadar şu kadar indirim yapacağım ben sana, o paranın üstünü vereceğim. Verirdim, vermezdim, verirdim, vermezdim. Adamın yakasını bırakmıyor. Adam en sonunda diyor ki ya elbisemi alma elimden. Ne kadar vereceksen ver de şey yapalım. Yani helalleşene kadar adamın yakasını bırakmıyor. Ta Küfe'den kalk Hicaz'a git bir elbisedeki bir arıza sebebiyle.
İşte İmam Ebu Hanife Hazretleri bunu yaparken sadece bir takva hassasiyetiyle yapmıyor. Yani o haram helal hududu onun gözünde o kadar aşılmaz bir hudut ki malına böyle bir şey karıştırma, bu haramdır yani. Ve benim malıma haram karışmaz, parama haram karışamaz, gırtlağımdan aşağıya haram geçmez. Gerekirse haftalarca yol gider, bunun zahmetine katlanırım ama malıma haramı karıştırmam. Şimdi bir bu hassasiyete bakalım. Bir de günümüzdeki efendim bilhassa ticaret erbabının, bir kısım ticaret erbabının malı satmak için attığı 40 taklaya bakalım. Bu her alanda böyle, ticaretin her sektöründe böyle. Yani evet, İslam'da mala bir etiket koymak, narh koymak, fiyat koymak çok tavsiye edilmemiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunu yapmamış ama yani ekonomiye müdahale anlamında serbest bir rekabet ortamı olsun, alıcı satıcı anlaşsın, karşılıklı rıza olsun, illa %5 kar koy, illa %10 kar koy diye bir sınır yok. Yok ama öyle bir hassasiyet var ki, olmalıdır ki o malın içerisine acaba zerre haram karışır mı? Veya zerre şüpheli bir şey karışır mı? Haramı bırakın. İsterseniz %50 karla satın, %500 karla satın. Ama işte istefti kalbek ve ineftekel müftü. Kalbine bir sor bakalım. Vicdanın rahat mı yani? Ben bunu affedersiniz bir keklik buldum, %500 karla sattım. İyi de vicdanın rahat mı? Bu mal bu kadar para eder mi? Bu adam sana bu parayı bu mal için ödemek uğruna kim bilir ne zahmetlere katlandı, ne türlü efendim sıkıntılara girdi. Yani vicdan işin her aşamasında olacak. Fıkıh tamam, hüküm tamam, kanun tamam, mahkeme, yargıç, kaza tamam ama vicdan bunların hepsinin önünde ve üstünde gelmelidir. Eğer bu yoksa istediğiniz kadar kanun koyun, istediğiniz kadar polis koyun, bekçi koyun, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Cenab-ı Hak haram helal hudutlarına riayet eden ve hayatımıza şüpheli şeyleri karıştırmayan bir ümmet eylesin bizi.